Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar çokça sorduğunuz bir soru. Hocam Aday Öğretmen Değerlendirme Komisyonu diye bir şey geçiyor. Bu ne? Hocam yoksa biz kalacak mıyız? Hocam bu komisyon nasıl olacak? Bizi bırakırlar mı? Biz çok korkuyoruz hocam <laughs> dediğinizi duyar gibi değilim. Duyuyorum arkadaşlar. Çok sayıda bununla alakalı soru geliyor. Şimdi arkadaşlar bak e, bu konuda korkmanız gerektiğini düşünmüyorum. Ne açıdan yani? Zaten hali hazırda şu anda yıllardan beri bir komisyon var durumda var gibi arkadaşlar. Şu anda siz zaten hani daha önce atanmış arkadaşlarımızı danışman öğretmen, okul müdürü ve de şube müdürü veya müfettiş değerlendiriyordu. Dolayısıyla komisyon bunlardan oluşacaktır. Yani başka bir hani şey olacağını düşünmüyorum. Tabii ki bunlara dair herhangi bir şey yazılmadı, çizilmedi. Yani ek bir durum söz konusu değil. Peki şu anda nasıl bir değerlendirme söz konusu? Evet İlknur Hocam bir şey diyeceksin galiba.
<laughs> Yani bizim de mesela şeydi, seminer aldığımız dönemde seminerlerimizi ilçe milli eğitim müdürü veriyordu.
Öyle hissettim.
Yani komisyonun başında <laughs> direkt hani böyle şey yapmam.
Hı hı.
Hani öyle bir komisyonda hani insan korkuyor tabii ki, hani bir heyecanlanıyor.
Tabii yani şimdi bizim dönemimizde seminer veriyordular ama bu sefer arkadaşlarımızı değerlendiren kişiler oluyorlar.
Evet. Değerlendirecekler.
E, hali hazırda ama bu var zaten. Yani değişen bir şey söz konusu değil aslında. Hani bu anlamda süreç değerlendirmesi aslında anlamında. Sadece ne değişiyor? A K S sınavı kalkıyor. Sınav yok olacak. Ee, ve zaten daha önce geçen sene pandemi koşulları dolayısıyla aday öğretmen dosyası resmiyette kalkmıştı.
Hı hı.
Ne kaldı? İşte e, bir tek biz internet üzerinde, yani MEBİS üzerinde e, ek üç formu var bir tane. Onu dolduruyorsunuz haftalık olarak. Bir tek bu var arkadaşlar. Yani bunun dışında bir de değerlendiriliyorsunuz. Yani bir süreç değerlendirmesi, portfolyo değerlendirme var. Ee, tabii bilirsiniz, siz bizden daha iyi bilirsiniz.
<laughs>
K P S S'yi yeni geçmiş insanlar olarak portfolyoyu da kullanayım dedim bu arada.
Evet. <laughs> İyi yaptın.
<laughs> Aynen. E, dolayısıyla arkadaşlar neyse konumuza geri dönersek e, sizi üçer defa bu üç kişi değerlendirecek. Bu üç kişi, bu üç kişi, bu üç kişi değerlendirecek.
<laughs> Akşam oldu, uyku geldi.
Evet. Birincisi danışman öğretmen. Size bir tane danışman öğretmen atanacak. Varsa kendi branşınızdan. Mesela diyelim ki sen fizik öğretmenisin. Orada e, yakındaki bir okulda veya senin okulunda fizik öğretmeni varsa o görevlendirilecek danışman öğretmen olarak. Mesela Ahmet Hoca görevlendirilecek. Denilecek ki sana işte ilk altmış günün sonunda Ahmet Hoca sana bir not verecek. Ben geleceğim, dersine gireceğim mesela. Kontrol edeceğim yaptığın şeyleri gibi gibi mesela. Ondan sonra ikinci altmış günde gene gireceğim dersine, gene bakacağım ne yapmış işte e, bu İlknur Hoca neler yapıyor, <laughs> dersini nasıl anlatıyor bakacağım bir.
<laughs> Neler yapıyor? Geliştirmiş mi? <laughs>
Sonra da işte sene sonunda bir değerlendirme daha yapıyorum. Bunlar yüzde on, yüzde otuz ve yüzde altmış olmak üzere e, Yani puanlandırıl, puanlarımın ortalaması alınıyor ve işte üç kişinin de e, verdiği puanların sonucunda sizin sonuç puanınız ortaya çıkmış oluyor. Yani müdür de bu şekilde yapacak, müfettiş de bu şekilde yapacak. Yani tabii ki bazı yerlerde e, daha sıkı olabilir. Bazı yerlerde daha hani karşınızdaki kişinin tabii kişiliğine bağlı olarak e, biraz daha rahat olabilir.
Hı hı. Rahat olabilir.
Yani bu duruma göre, yere göre değişir arkadaşlar. Buna bir şey diyemeyiz tabii ki. Ama üç kişi sizi değerlendirecek. Yani şunu sanmıyorum. Yani genelde milli eğitimimizde bu var arkadaşlar. Yani genelde bizim milli eğitimde hani e, sınavı kazanmış bu kişi, ekmeğini kazanmış, ekmeğinden olmasın mantığı vardır her zaman.
<laughs> Evet.
Yani işte kötü...
Olabildiğince yardımcı olalım.
Heh, aynen aynen.
Yani bizim yüzümüzden bir şeyler olmasın. Hani görevinden olunmasın.
Yani benim yüzümden kimse ekmeğinden olmasın mantığı vardır genelde.
Evet.
Yani bu anlamda milli eğitimi çok severim yani. Ee, mesela o anlamda hani sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum arkadaşlar. Ama tabii ki bak komisyon anlamında da hep söylüyorduk ya mülakatlarda. Yetkileri var mı? Var. Yetkileri var. Yani o anlamda tabii ki bir saygısızlık bir şey yapmayın tabii ki. Hani siz elinizden gelen en yüksek performansı gösterin. Şu seneyi atlatın, adaylığınız kalksın arkadaşlar. Yani bu kadar basit.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlar ha, siz yapmanız gerekeni yapın. Daha sonra bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Yani evrak işlerinize falan dikkat edin özellikle. Bu öğretmen dosyanız olsun, işte aday, hani o adaylık dosyası.
Hı. Adaylık dosyası yaptırılıyor genelde. Hani resmiyette kalkmış olsa da.
Hı hı. Adaylık dosyası olsun, hani evraklarınız düzgün olsun, sınav kağıtlarınız hani tertipli olsun.
Hı hı.
Hani bir soru sorulduğu zaman ha bak burada var, işte proje değerlendirme ölçeği olsun, performans değerlendirme ölçeği olsun. Ölçekleriniz falan hepsi dosyanızda bulunsun arkadaşlar. Yani normalde evet hepimiz özen gösteriyoruz ama siz bizden iki üç kat daha fazla özen gösterin bu dosyalarınıza.
Hı hı. Evet. Evet. Yani dolayısıyla arkadaşlar aslında bir değişim yok. Hani e, değişim sizin lehinizde var şu anda. Yani ne var? A K S kalktı. İşte daha önce de bu adaylık dosyası resmiyette kalkmıştı. Dolayısıyla A K S'den kurtulmuş oldunuz. E, ama dediğim gibi bir süreç değerlendirmesi zaten vardı ve hala var olmaya devam ediyor arkadaşlar.
Hala devam ediyor.
Dediği gibi İlknur hocanızın belgelerinize dikkat ederseniz, hazırlamanız gereken şeyleri özenli bir şekilde hazırlarsanız sıkıntı oluşturacağını sanmıyorum arkadaşlar. İşte o MEBBİS'te doldurulması gereken form var. O da zaten işte bugün ne yaptın tarzında bir şey. Hani o saatlere uyarak işte düzgün bir şekilde doldurursunuz, anlatırsınız.
Hı hı.
Yani eğitim diline uygun bir şekilde. Zaten siz K P S S'yi kazanmış, e, o kadar üniversitesini, bu işin lisansını okumuş e, güzel öğretmenlersiniz. Dolayısıyla arkadaşlar bu anlamda hiç korkmanıza gerek yok. Siz gerekli puanı aldınız, gerekli şeyleri yaptınız. Eminim dersinizi de en güzel, en verimli, en e, iyi şekilde işleyeceğinizi düşünüyorum. Buna eminim. Zaten e, öğretmenlik bir gelişim mesleğidir. Gitgide her yıl e, çalışarak, araştırarak da devam ettiğimiz için kendimizi de ilerletiyoruz zaten. E, bu anlamda Yeni neslin, yeni öğretmenlerimizin e, çok iyi öğretmenler olduğunu ve olacağını düşünüyorum. Kesinlikle bunu her zaman dile getiriyorum arkadaşlar. Yeni öğretmenlerimizi de çok severim her zaman. E, bu anlamda hayırlısı olsun. İnşallah göreviniz, görev yerlerinizde çok güzel yıllar geçirirsiniz. Evet, ekleyeceğim bir şey var mı İlknur Hocam?
Kolay gelsin. Size güveniyoruz. Aynen devam. <laughs>
Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.